Herkese merhaba arkadaşlar. Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Trabzonspor maçını izleyeceğiz. Stad Vlog tribün çekimle karşınızda olacağız. Bugün sizlerin karşısına büyük bir çekilişle geldik. Videoyu sarmadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Önce ben bir maç için babama sözü bırakayım. Ardından yavaş yavaş çekilişin ne olduğuna dair açıklamayı yapalım. Stadın oradan çekimlerimize devam edelim. Baba, bugün Trabzon konuğumuz. Ne diyorsun? İlk hafta bir sıfır sıfır berabere kaldık. İkinci hafta.
Vallahi, vallahi Trabzon'u güzel şekilde ağırlayacağız bugün.
Aynen.
Öncelikle onu söyleyelim. Yani çok iyi başlangıç yapamadı Galatasaray ama takım yavaş yavaş oturmaya başladı. Torreira kırmızı kart gördü ama bugün oynayacak.
Hı hı.
Bugün Berkant oynamayacak en azından orta sahada, öyle tahmin ediyorum.
İnşallah.
Oliveira Torreira ikilisiyle çıkacağız. Icardi olacak, Kerem solda olacak. Sağda Barış'la başlayacağımızı tahmin ediyorum. Kadronun arka kısmı zaten belli. Ee, ilerleyen dakikalarda Zaha'nın bir sakatlığı var. Zaha belki sonradan oyuna girebilir.
Evet.
Bu arada Hakim Ziyech geldi ama henüz yetişmedi. E, Tete'nin de şeyi yetişmedi. E, bugün normal eski kadromuzla Trabzonspor'u iki üç gol fark atarak yeneceğiz diye tahmin ediyorum. Ben Trabzonspor'u kaz- kazanacağımızı düşünüyorum yani.
İnşallah.
Bugünkü karşılaşmadan galibiyet bekliyoruz.
Evet, yavaştan çekilişimizi arka-, açıklayalım arkadaşlar. Yapmanız gerekenler, öncelikle çekilişimizin ne olduğunu söyleyelim. Çekilişimiz stat'tan ücretsiz bir şekilde maç izlemek. Galatasaray Samsun maçını ücretsiz bir şekilde stat'tan izlemek istiyorsanız, Ziyech'in ilk maçında statta canlı görmek istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. YouTube'da şu an izleyeceğiniz bu videonun altına bin beş yüz like atmak. bin beş yüz like atmak. İkinci olarak buraya tam şu an alta bırakacağım. Instagram adresimi takip etmek. Instagram adresi Uğur Karagöz bir Instagram adresini takip etmek. Üçüncü olarak da gönderinin altına üç tane arkadaşımızı etiketlemek. Yalnız etiketleyeceğimiz kişilerin arkadaşımızın olması lazım. Yani örnek veriyorum, futbolcular, kulüp, takımlar gibi kişileri etiketlemeyelim. Ona dikkat edelim. Arkadaşlarımızı etiketlemeye çalışalım. Bu üç maddeden biri eğer geçersiz yaparsanız çekilişe katılımınız geçersiz sayılacak diyelim ve stadın orada görüşmek üzere. Burada virgülü koyalım. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, stat önünden tekrar herkese merhaba diyelim ve yavaştan baba yorumları alalım. Maç, atmosfer.
Ya bugün, bugün yani öyle bir atmosfer var ki bekleme yerine gittik arkadaşlar. Sizler için orayı her zaman gösteriyoruz, yine gösterelim dedik ama bugün müthiş bir atmosfer ve müzikler var. O nedenden dolayı onu yayınlayamadık teliften dolayı. Şimdi bugün Galatasaray taraftarı mükemmel bir atmosferden buraya gelmiş. Galatasaray taraftarı hazır. Biz artık Galatasaray'ın da hazır olmasını bekliyoruz. Kadro açıklandı. Beklediğimiz gibi Barış oynuyor. Üç Türk kuralı nedeniyle Kerem ve Abdülkerim üçlüsüyle çıkıyoruz. Diğer kadroyu saydık zaten. Torreira oynuyor. Icardi sahada. Zaha sakatlığı nedeniyle maalesef bugün izleyemeyeceğiz. Kadroda hiç kadro, yedeklerde de yok.
Evet.
Ama Galatasaray karşılaşmayı gol ve gollerle. İnşallah ben üç tane bekliyorum. En az iki olsun. Ama üç tane golle Trabzon'u yenmeyi bir kere bekliyoruz. Kazanacağız.
Evet, videoyu başında söylediğim çekiliş için arkadaşlar bin beş yüz like.
Şimdi şöyle yapalım Uğur'cum. Bugün görüyorsun atmosferi. Gelmek isteyip de gelemeyen, burada olmak isteyen kardeşlerimiz vardır. bin beş yüz biraz fazla geldi bana. Bunu bine indirelim. Bin, bin yapalım. bin like'a, bin like yapıp, bin like gönderip bize Uğur'un Instagram adresini takip edip üç tane arkadaşı da etiketleyenler arasında yapılacak çekilişle Galatasaray Samsun karşılaşmasına iki kişiyi ücretsiz olarak gönderelim.
Tamam.
Sen de kabul ediyorsan bunu bin yapalım.
Tamam. Tamam arkadaşlar, bin like, bin like yollayan arkadaşları inşallah burada bin like kanalı, Instagram kanalını takip etmek ve üç kişiyi etiketlemek koşuluyla burada size, evet
Çekilişi yapacağız. İki kişiyi Galatasaray Samsun maçına ücretsiz olarak gönderiyoruz ve biz stada çıkıyoruz.
arkadaşlar görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ilk yarının sonuna geldik. İlk yarı sonucu bir sıfır diyelim ve yavaştan sözü ben babama bırakayım. Sonra biraz daha konuşacağım.
Vallahi bu takımda biz Galatasaray'da yani öyle futbolcular gördük ki Prekaziler gördük, e, Jardeller gördük, yani Haciler gördük, Drogba'lar gördük, Hakan Şükürler, e, Burak Yılmazlar. Hep çok sevdiğimiz futbolcular oldu gerçekten. Ama bu Icardi başka. Icardi bizim aşkımız gerçekten. Yoktan öyle bir gol attı gene. Hani buradan takıma işte e, kiralıkken geldi gollerini attı da aldıktan sonra yatacak falan filan deniyordu ya. İşte bu da kafa bulur inşallah. Öyle güzel bir gol attı ki tebrik ediyoruz Icardi'yi. Icardi bizim aşkımız, seviyoruz seni.
Biz ikinci yarıda gollere devam, bu maçı alacağız diyoruz.
Ben de buradan şunları söylemek istiyorum. Öncelikle hakem ve Trabzonlu futbolculara biraz konuşma yapacağım. Trabzonlu futbolcular herhalde buraya yatmaya gelmiş. Yerden hiç kalkamadılar. Onlara sadece bunu söyleyeyim. Hakeme de bugün siyah forma giymiş. Herhalde yanlış olmuş. Altında bordo mavili formasıyla maçı yönetiyor diyelim. Maç önünde de belki konuştuğumuz ses, e, seslere telif gelmiş olabilir. O yüzden burada bir daha açıklama yapalım.
Evet, bir daha açıklama yapalım.
Babam bin beş yüz like'ı maç önünde, belki sesi siz duyuyor, duyamayacaksınız, bin like'a düşürdü. bin like gelmesi durumunda bu sahada ücretsiz bir şekilde maç izleyeceksiniz. bin like. Instagram adresimi yine alta buraya bırakıyorum. Onu takip etmek ve aynı zamanda oraya üç arkadaşımızı etiketlemek diyelim ve ikinci yarıda görüşmek üzere.
Evet, yapılacak çekilişte Galatasaray Samsunspor maçına iki kişiyi ücretsiz olarak göndereceğiz.
Evet.
Bin like, Uğur'un Instagram hesabını takip edip üç kişiyi etiketleyenler arasında yapacağımız çekilişte Galatasaray Samsunspor maçına iki kişiyi ücretsiz olarak göndereceğiz arkadaşlar. İkinci yarı görüşmek üzere.
Abi! Abi!
Kendi kalemize gol atacağız ya.
Böyle koyarlar Hamsi! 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 Icardi! Hamsi! Aşkın olayım! Aşkın olayım!
Galatasaray'ımızın ikinci golü. dokuz numara Nuro
Icardi!
Icardi! Icardi! Icardi! Icardi! Sayende aşkın olayım! Ah be! Vur! Lay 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 lay! Mauro Icardi! Lay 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 lay! Mauro Icardi! Hey! Oo! Bir, iki, üç! Cibomom! Cibomom! Lay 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 lay! Oh, Cibomom! Lay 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 lay!
İşte karşınızda Hakim Ziyech. Çok güçlü alkışlarınızla yeni oyuncumuza hoş geldin diyoruz.
Yes! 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 Yes!
Welcome to Galatasaray Family, Hakim Ziyech.
Bir, iki, üç! Cibomom! Cibomom! Lay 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 lay!
Ve evet arkadaşlar, maç sonucu. Baba bir maç sonu değerlendirmesi alalım.
Vallahi iki sıfır kazandık. Harika bir şey. Icardi başka bir sınıf. Gerçekten tebrik ediyoruz. Trabzon'u iki sıfır yendik. Şu anda stat çıkışındayız. Gerçekten çok mutluyuz. İnşallah çarşamba günü de Molde deplasmanından bir galibiyet bekliyoruz. Yalnız şunu söyleyeyim. Galatasaraylılar uyumayın. Bir anketimiz var. Fenerbahçe yüzde yetmiş ile şu anda bizi en çok seyredenler arasında Fenerbahçeliler var. Sizler de bu maçı seyrettikten sonra ankete çökerek anketleri patlatın. Galatasaray'ı öne geçirin. Galatasaray hiçbir mecrada geri kalmaz. Bekliyorum yani.
Arkadaşlar ben de şunu söyleyeyim. Galatasaray iki, Atilla Karaoğlan sıfır diyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Çekilişimize katılın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.